Yapılan tüm bilimsel araştırmalar ile gerçekliği kesinleşmiş olan bir bilgi ise evcil hayvan sahibi insanların sağlığının daha iyi yönde olduğudur. Kedilerin psikolojiye etkisi başta olmak üzere evcil hayvan beslemek sadece sağlığımıza iyi gelmek ile kalmıyor, yaşam tarzımızı, bakış açımızı ve düşüncelerimizi de geliştirerek değiştiriyor. Kedi sahibi olan bireylerin düşünceleri ne yönde, bilgileri doğrular nitelikte mi, bunu kontrol edelim. Kedi sahibi olan kişilerden kadınlar %52, erkekler ise %28 oranında onları her anlamda iyileştirici bulmaktadır. Kedi severken vücudumuzun sarılma hormonu olarak bilinen salgıladığı oksitosin hormonu sayesinde stres ve endişeleri azalarak daha güvende ve sakin hissetmelerini sağlamaktadırlar. Kedi besleyen bireylerde felç ve kalp krizi riskinin düşük olduğu belirlenmiştir. Kedi mırıltısı kan basıncını düşürmekte oldukça etkili olduğu gözlemlenmiştir. Kedi besleyen insanların bu ani hastalıklara karşı riskleri beslemeyenlere oran ile %33 daha düşüktür. Depresyonu önlüyor. Yalnızlıktan kaynaklanan Alzheimer hastalığına da meydan okuyarak sağlığa da büyük ölçüde katkı sağlıyor. Kediler uyuma esnasında sahibinin yanında bulunurken mırıldamaları hem psikolojiye iyi gelirken hem de bireylerin rahat ve konforlu uyku uyumasına yardımcı olarak verimli uyku sağlıklarını korumaya yardımcı oluyor. Kedi insanı olarak hayatı daha kolay hale getirmiş bulunuyorsunuz. Bunlar ise iyi empati kurabilme, iyi bir ruh sağlığı, temkinli olmayı öğrenme, açık görüşlülük, daha anlaşılması kolay ilişkiler, analiz yeteneğinin artışı, çok daha şefkatli ve kibar olma gibi daha birçok olumlu sonuçları vardır.